Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Zorlu bir süreç sizleri bekliyor. Yılmadan, yorulmadan, eğlenerek L G S Fen Bilimlerini hep beraber halledeceğiz. Maratonumuza mevsimler ve iklim ünitemizin ilk konusu olan mevsimlerin oluşumu konusuyla başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle dünyadan, dünyanın şeklinden ve yapmış olduğu hareketlerden bahsedeceğiz. Yıllardır hepimizin bildiği, hep söylenen bir cümle var. Dünya yuvarlak. Aslında değil. Dünyanın şeklini biz bu videoda inceleyeceğiz. Mavi bir topumuz var burada. Çevresinde de siyah bir çemberimiz var. Bu mavi top bizim dünyamız olsun. Bu mavi top, bu çember şu anda yuvarlak arkadaşlar. Şimdi burada benim bir videom var. Şimdi dünyanın ben bir alt noktasından, bir de üst noktasından bastırdığımı düşünelim. Elimi koydum bir altına bir üstüne ve bastırmaya başlıyorum. Bastırıyorum. Bastırdım. Ne oldu? Şu an elimizde kutuplardan basık, ekvatordan şişik bir dünyamız oldu. Kenarımızdaki çemberimiz neydi? Yuvarlaktı. Peki dünya şu an yuvarlak mı? Değil. Dünya tam olarak böyle gözüküyor arkadaşlar. Kutuplardan basık, ekvatordan şişik bir görüntüye sahip. Biz bu şekle özel bir isim veriyoruz ve geoid diyoruz. Dünyanın şekli yuvarlak değil, geoid. Şimdi yine az önceki dünyamız yine burada. Fakat başka şeyler yazıyor. Biz şimdi bunları açıklayacağız. Az önce ben bir cümle kurdum. Dünya dedim, kutuplardan basık, ekvatordan şişik. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki hocam kutuplar neresi, ekvator neresi, ne bunlar? Arkadaşlar dünyayı ortadan ikiye böldüğünü varsaydığımız hayali bir çizgimiz var. Burada. Biz buna ekvator diyoruz. Dünyayı ortadan ikiye bölüyor. Ekvator çizgisi dünyayı ikiye bölüyor. Dünyanın üst kısmında, yani kuzeyinde kalan bölge kuzey yarımküre, alt kısmında yani güneyinde kalan bölge ise güney yarımküre diye adlandırılıyor. Çok basit. Yukarısı kuzey, yukarıda kalan bölge kuzey yarımküre, aşağısı güney, güneyde kalan bölge ise güney yarımküre olarak adlandırıyoruz. Dünyanın tam iki uç noktasındaysa bizim kutup noktalarımız var, kutuplarımız var. Yine kuzeyde kalana kuzey kutup noktası, güneyde kalana ise güney kutup noktası diyoruz. Gelelim şimdi slaytımıza. Neydi bizim konumuz? Mevsimlerin oluşumu. Ne anlattık biz? Dünyanın şeklinden bahsettik. Şimdi ne anlatacağız? Dünyanın hareketlerini anlatacağız. Arkadaşlar dünyanın iki tür hareketi var. Bunlardan biri dönme, diğeri ise dolanma hareketi.
Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Biz buna dünyanın dönme hareketi diyoruz. Güneş etrafındaysa dolanıyor. Biz buna dünyanın dolanma hareketi diyoruz. Dünyanın dönme hareketi ve dolanma hareketi farklı şeyler. Kendi ekseni etrafında dönüyor, güneş etrafında dolanıyor. Lütfen bunları karıştırmayalım. Şimdi geliyoruz ilk hareketimiz. Dünyanın dönme hareketi. Dünya dönme hareketini yirmi dört saat, yani tam bir günde tamamlıyor. Kendi etrafında dönerken dünyanın güneşe bakan yönü değişeceği için gece gündüz oluşuyor. Gece gündüz oluşunca ne oluyor? Günlük sıcaklık farkları oluşuyor. Şimdi sabah güneş doğudan doğuyor. Öğlen tepeye çıkıyor. Akşamsa batıdan batıyor. Değil mi arkadaşlar? Burada resimde de göstermişim. Bakın doğudan doğuyor, yükseliyor. Tepe noktasına geliyor öğlen saat on ikide. Sonra alçalıyor ve batıdan batıyor. Bu bir gün içinde güneşin gözlemlediğimiz hareketi. Gün içinde arkadaşlar bakarsak güneş yükseldikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değişiyor. Bir gün içinde. Güneşin, güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değiştiği için gölge uzunlukları ve gölgelerin yerleri de değişiyor. Kilit noktamız dönme hareketi arkadaşlar günlük sonuçlar oluşturur. Eğer bir olay gün içinde değişiyorsa bu dünyanın dönme hareketiyle alakalıdır. Buna da dikkat ediyoruz. Gelelim ikinci hareketimiz dünyanın dolanma hareketi. Dolanma hareketi dediğimiz zaman arkadaşlar dünyanın güneş etrafında bir tur atmasıyla oluşur. Hareketini üç yüz altmış beş gün altı saat civarında, yani bir yılda tamamlıyor. Ne demiştik az önce? Dünya dönme hareketini bir günde tamamlıyordu. Bunun sonucunda ne oluyordu? Günlük sonuçlar oluşuyordu. Dünya dolanma hareketini bir yılda tamamlıyorsa ne olur? Yıllık sonuçlar oluşur. Bu sonuçlarımızdan biri de mevsimler arkadaşlar. Dünyanın dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşuyor. Yıllık sıcaklık farkları oluşuyor ve yıl içinde güneş ışınlarının gelme açısı değişiyor. Arkadaşlar burada şöyle bir dipnot geçeceğim şimdi. Soldaki resmimize bir bakalım. Buradaki resmimiz dünyanın güneş etrafında dolanma hareketini temsil ediyor. Şimdi biz mevsimler neden oluşuyor dediğimiz zaman birçok öğrencimiz bu görsele bakarak bize diyor ki hocam dünya bazen güneşe yaklaşıyor, hava ısınıyor, yaz oluyor. Güneşten uzaklaştığındaysa hava soğuyor, kış oluyor. Arkadaşlar mevsimlerin oluşmasında dünyanın güneşe olan uzaklığının hiçbir anlamı yok. Burada dünyanın güneşe en yakın olduğu an bu an değil mi? Yani öyle görüyoruz. Bu arkadaşlar yirmi bir Aralık tarihinde gerçekleşen bir olay. Bakın. Güneşe en yakın olduğumuz an yirmi bir Aralık. Biz yirmi bir Aralık'ta neyi yaşıyoruz? Kışı yaşıyoruz. Değil mi? Yani aslında hiç alakası yok.
Buradaki dipnotumuzu tekrar ediyorum arkadaşlar. Çok dikkat ediyoruz. Unutmuyoruz. Mevsimlerin oluşmasında dünyanın güneşe olan uzaklığının hiçbir etkisi yok. Altını çizerek basa basa söylüyorum. Bunu unutmuyoruz. Şimdi ekvatordan bahsetmiştik, değil mi? Kuzey yarımküre dedik, güney yarımküre dedik. Bunları benim çizdiğim dünya üzerinde görmüştük zaten. Şimdi burada aslında sizden beklediğim, burada bir farklılık var. Şu resmimizi bir büyütelim. Burada bir farklılık var. Benim gösterdiğim dünyayla bu dünya arasında bir farklılık var. Ne bu? Buradaki dünya yan yatmış. Niye? Yorulmuş mu? Buradaki dünya niye yan yatmış? Benimki niye düz duruyordu ya da? Şimdi ben çizerken size ekvatoru, kuzey yarımküreyi, güney yarımküreyi daha net, daha iyi bir şekilde anlatabilmek için düz çizdim. Ama gerçek şu ki arkadaşlar, dünya düz durmuyor. Biraz yorulmuş, yılların etkisiyle birazcık yana yatmış. Bu şekilde güneşin etrafında dolanırken bu şekilde dolanıyor arkadaşlar. Şimdi ekvator demiştik zaten, anlatmıştık. Dünyayı ortadan ikiye ayıran hayali bir çizgimiz. Kuzey yarımküre dedik, kuzey kutup noktası dedik. Güney yarımküre dedik, güney kutup noktası dedik. Burada yeni bir ifademiz var arkadaşlar. Kuzey kutup dairesi ve güney kutup dairesi. Kutupların olduğu bir dairemiz var burada. Kuzeyde kalana kuzey kutup dairesi, güneyde kalana ise güney kutup dairesi diyoruz. Burada bahsetmek istediğim bir olay var arkadaşlar. Bakın. Ne demiştik? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu yüzden dünyanın bir dönme ekseni var. Bir de güneşin etrafında dolanmasından kaynaklı oluşan bir dolanma düzlemi var. Ama gördüğünüz gibi dönme ekseni ile dolanma düzlemi çakışık değil. Aralarında yirmi üç derece yirmi yedi dakika açılık bir fark var ve biz buna eksen eğikliği diyoruz. Bu aradaki farka eksen eğikliği diyoruz arkadaşlar. Dönencelerin ne olduğundan da bahsedelim. Güneş ışınlarının dik açıyla ulaştığı son noktalar dönenceleri oluşturur. Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesi, güney yarımküredeki ise oğlak dönencesi olarak adlandırılıyor. Eksen eğikliğinden bahsetmiştik. Dünyanın dönme ekseni ile dolanma düzleminin arasındaki açıdan kaynaklı olan bir eksen eğikliği vardı. Peki bu eksen eğikliğinin sonuçları neler? Dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği ile birlikte mevsimler oluşuyor. Neymiş? Demek ki mevsimler dünyanın güneşe olan uzaklığıyla <laughs> alakalı değilmiş. Tekrar tekrar söylüyorum. Farklı yarım kürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Şimdi bu ne demek? Biz Türkiye, kuzey yarımkürede yaşayan bir ülkeyiz. Biz Ocak'ta hangi mevsimi yaşıyoruz arkadaşlar? Kış mevsimini yaşıyoruz. Bu ifade bize diyor ki sen kuzey yarımkürede Ocak ayında kış yaşarken güney yarımküredeki bir ülke Ocak ayında yaz mevsimini yaşıyor.
Farklı yarımkürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanıyor. Ne sağlıyor bunu? Eksen eğikliği. Eksen eğikliği olmasından dolayı dünya güneş etrafında biraz topaç gibi dönüyor diyelim. Bu sebeple güneş ışınlarının yeryüzünde bir noktaya düşme açısı yıl boyunca değişiyor. Eksen eğikliği sonucunda bir bölgedeki gece gündüz süreleri uzuyor ya da kısalıyor. Mevsimlik sıcaklık ve basınç farkları oluşuyor. Güneşin doğuş ve batış saatleriyle doğduğu yerler değişiyor. Şimdi iki saattir diyoruz. Güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşması, açısı değişir falan diyoruz ama şimdi güneş ışınları yeryüzüne dik gelse ne olur, eğik gelse ne olur bunu bir açıklayalım. Şimdi güneş ışınlarının dik açıyla geldiğini düşünelim. Benim burada bir cismim var arkadaşlar. Gölge konusunu biliyoruz zaten. Eğer ışınlar dik gelirse ne olur? Gölge oluşmaz. Ya da çok azıcık etrafında küçücük bir gölge oluşur. Cisimlerin gölge boyu yoktur veya kısadır. Şimdi ışınlar dik geleceği için dar bir alanı aydınlatır. Buna bağlı olarak birim alandaki ısı enerjisi çok yüksektir. Dolayısıyla sıcaklık da yüksektir. Eğik açıyla geldiğini düşünelim. Eğik açıyla geldiğinde ise ışınlar daha geniş bir alanı aydınlatır. Buna bağlı olarak birim alandaki ısı enerjisi de düşüktür. Ve dolayısıyla sıcaklık da düşüktür. Eğik geldiği zaman yine burada bir cismimiz olduğunu düşünelim. Güneş ışınları eğik bir şekilde geliyor. Ne olur? Cismin gölge boyu az öncekine kıyasla çok daha uzun olur. Burada gölge boyuna yönelik örneğimiz var. Gölge boyunu bunun üzerinden daha detaylı bir şekilde açıklayalım. Şimdi ne dedik az önce? Bir cismimiz var. Bakın cisim hep aynı. Güneş ışınları burada dik bir şekilde geliyor. Ne oluyor dik gelince? Cismin gölgesi oluşmuyor. Burada yine aynı cisim biraz daha eğik bir açıyla geliyor. Ne oluyor? Cisimde gölge oluşuyor. Güneş ışınları ne kadar eğik bir açıyla gelirse gölge o kadar uzun olur. Burada çok önemli bir notumuz var. Ne bizim konumuz? Mevsimlerin oluşumu. Bizim konumuzun en önemli notu burada. Mevsimlerin oluşmasının iki sebebi var. Birincisi dünyanın eksen eğikliği. İkincisi ise dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması. İkisi bir araya gelince mevsimler oluşuyor. Bunu unutmuyoruz. Sorularda sık sık karşımıza çıkar. Anahtar notumuz burada. Şimdi geldik çok önemli bir noktaya. Mevsimler sürecinde bizim dört önemli tarihimiz var. Bu dört tarih mevsimlerin başlangıç tarihi. Bu tarihlerde ne yaşandığını biz böyle alt alta yazıyoruz, sıralıyoruz. Siz de bunu çok ezber gibi görüyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz. Ama aslında işin mantığını oturttuktan sonra her şey çok kolay. Zorlandığımız noktada Türkiye'yi baz alacağız. Nasıl olacak o hocam? Şimdi yirmi bir Haziran tarihine geldik. Türkiye nerede? Kuzey Yarımküre'de. yirmi bir Haziran'da Türkiye'de ne başlıyor arkadaşlar? Hangi mevsim? Yaz mevsimi. Eksen eğikliğinin sonucu bize ne diyordu? Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Kuzey yarımkürede yaz başlangıcıysa güney yarımkürede kış başlangıcı demektir.
Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece, güney yarımkürede ise en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Kuzey Kutup Dairesi'nde, burada, Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüz, Güney Kutup Dairesi'nde ise yirmi dört saat gece yaşanır. Aydınlanma çemberi, burada gördüğümüz aydınlanma çemberi kutup dairesinden geçer. Kuzey yarımkürede gündüzler kısalıp geceler uzamaya, güney yarımkürede ise geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlar. Ne demiştik biz dönenceler için? Buradaki resmimizi inceleyelim. Ne demiştik biz dönenceler için? Güneş ışınlarını dik bir açıyla alan son nokta. Görüyorsunuz yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesine güneş ışınları dik bir şekilde geliyor. O yüzden yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz başlangıcı arkadaşlar. Gelelim diğer tarihimiz yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık yine Türkiye'yi baz alarak düşünüyoruz. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre, Türkiye'de hangi mevsim başlangıcı? Kış mevsimi. O zaman Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz başlangıcı. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, en kısa gündüz, Güney Yarımküre'de ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gece, Güney Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüz yaşanır. Aydınlanma çemberi kutup dairesinden geçer. Kuzey Yarımküre'de geceler kısalıp gündüzler uzamaya, Güney Kutup Dairesi'nde, Güney Yarımküre'de gündüzler kısalıp geceler uzamaya başlar. Burada bir şey dikkatimizi çekti mi? Evet arkadaşlar, yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran'da gerçekleşen olayların tam tersi yaşanıyor. Buna da dikkat ediyoruz. Geldik yirmi bir Mart'a. Geldik yirmi bir Mart'a. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıcı. Öğlen vakti saat on ikide güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir ve burada gölge boyu küçüktür. Hemen bakıyoruz. Ne görüyoruz? Ekvatora saat on ikide güneş ışınları dik açıyla geliyormuş. Ne demek dik açıyla gelmesi? Gölge boyunun olmaması ya da küçük olması demek. Kuzey kutup noktasında altı ay gündüz, güney kutup noktasında altı ay gece yaşanır. Dünya üzerinde her yerde gece gündüz eşitliği vardır arkadaşlar. Biz buna ekinoks diyoruz. Gün yirmi dört saat. Ne demek bu? on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanıyor demek. yirmi üç Eylül, Kuzey Yarımküre'de sonbahar başlıyor, Güney Yarımküre'de ise ilkbahar başlıyor. Yine öğlen vakti saat on ikide güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor. Ne demek bu? Gölge boyu küçük. Kuzey kutup noktasında altı ay gece, Güney kutup noktasında altı ay gündüz yaşanır. Dünya üzerinde her yerde yine ekinoks yaşanıyor. Tıpkı yirmi bir Mart'ta olduğu gibi.
Evet arkadaşlar, mevsimlerin oluşumu konumuz bu kadar kolay ve basit. Konumuz burada bitti. Şimdi bir sorumuz var. Bu soruyu beraber çözelim. Cevaplarınızı da yorumlarda yazın. Beraber sorunun cevabını tartışalım arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Dünya üzerinde güney ve kuzey yarımkürede aynı anda farklı mevsimlerin yaşanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ben bir geriye döneceğim. Dönüyorum. Şurada çok güzel bir cümlemiz var. Eksen eğikliğinin sonuçlarından bahsederken burada bir cümle okumuştuk arkadaşlar. Farklı yarımkürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Aynı anda farklı mevsimlerin yaşanmasının temel nedeni neymiş? Eksen eğikliği. Şıklarda eksen eğikliği var mı? Bakıyorum. Yok. O zaman okuyacağız şıkları. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bazen güneşe yaklaşması. Ne demiştim ben? Dünyanın güneşe olan mesafesinin mevsimlerle yakından uzaktan hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bu şıkkı eliyoruz. Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Dünyanın dönme hareketinin bir günde tamamlandığını, bunun sonucunda da günlük sonuçları ortaya çıkardığını söylemiştik. Mevsimler neydi? Yıllık bir sonuçtu. Demek ki bu da değil. Yarım kürelere güneş ışınlarının geliş açılarının farklı olması. Biz cevabımızı bulduk. Ama yine de bir diğer şıkkı da okuyalım. Güney yarımkürede okyanusun, kuzey yarımkürede ise karaların fazla olması. Arkadaşlar çok basit bir şekilde cevabımızın C olduğunu söyleyelim. Diğer sorumuza geçelim. Bu soruyu size bırakıyorum. Çözmenizi istiyorum. Çözmenizi bekliyorum. Cevaplarınızı yorumlarda belirtin. Sorumuzun cevabını tartışalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım gerçekten açıklayıcı bir video olmuştur. Konuyu pekiştirmek için soru çözmeyi, tekrar etmeyi unutmayalım. Mevsimlerin oluşumu konusunu bitirelim. Sırada iklim konumuz var. Kafamız daha rahat, daha sakin bir şekilde. Bitire bitire ilerleyelim konularımızı. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, sorunun cevabını yoruma yazmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın. Sonra bir sorumuz daha var. Onu sizin çözmenizi istiyorum.